Zorlu mücadele bugün iki sıfır geriden gelip skoru üç ikiye getiren ancak Mert'in golüne arka direkte engel olamayan Amfibi Harekat takımı ile birlikteyiz. Kaptan Murat Köprülü var yanımızda. Kaptanım bir de penaltı kaçtı. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, çok zorlu bir maçtı. Ee, rakibimiz güçlüydü. Bayağı sert bir mücadele geçti.
Kıran kıran oldu diyebiliriz.
Kıran kıran oldu. Evet, e, sakatlıklar da oldu fakat rakip centilmendi. Yani hiçbir sakatlık çıkmadı Allah'a şükür. İyi geçti yine de. Rakip futbol olarak da çok iyiydi. Zorlandık. Dediğiniz gibi iki sıfır geriye düştük. Ama vazgeçmedik, yılmadık. üç ikiyi de bulduk. üç ikiden sonra bir de penaltı kaçırdık. Canımız sağ olsun. Kaçacak futbol bu. üç üçe geldi. Berabere kaldık. Hiç üzülmüyoruz. İlk beraberliğimiz, kırkıncı maçımız belki de. Hiç beraberlik tatmamıştık.
Aynen, kırkıncı maçınız ilk beraber.
Bu da güzeldi. Cesurumuzun canı sağ olsun. Bu maçta ona feda olsun. Çok maç kazandırdı bize. Daha çok maç kazandıracak. Moralimizi bozmuyoruz. Gümüş kupa her türlü bizim. Harekat durmayacak.
Harekat durmayacak. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar dileriz kaptanım.
Teşekkürler.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.